Bas. Bas.
Şeyden yeni kapıdan aktarmalı. Bu şey. İstanbul Boğazı
Dur dur. Tamam. Kaldır abi kaldır.
Klimanın borusunu da kurtarsana.
Tamam, kaldır abi. Kaldır. Kaldır abi.
Ahmet.
Evet.
Bu aksı
Motoru beşikten komple ayırdım. İndirdim motoru. Şimdi ne yaptık biz burada? Üst kapağı söktük. Enjektörlerimizi bütün vaziyette aldık. İçine pislik girmesin diye rail borusuyla birlikte bütün egeremizi söktük. Hemen manifoldumuzu komple gevşettik. Tamamen gevşettik. Hafif geriye aldık. Ve bu tarafa geçtik. Şimdi zincir kapağımızı alacağız arkadaşlar. Parça halinde iki parça zincir kapağı. 13'lüklere basalım. Hepsini al, hepsini, hepsini. Aşağıdaki bütün hepsine civatayı bas.
Oha oha. Oha. Zincir çok bozuk abisi.
Kopmamış.
Baksana.
Delmiş ya, kopmamış.
Krank okuyucusunun karşılığı. Yok ya, pompa zinciri o kadar da kötü değil ya. Ama ay, ay. Gerginin plastiği erimiş. Zincir hemen şuraya sürtmüş alüminyona.
Yok.
O kadar yağ boşalttık. Yine de yağ aktı lan. Al sen karteri bir. Karteri al. O kadar yağ boşalttık. Demek ki aracın yağını değiştiğiniz zaman mutlaka bayağı bir yağ kalıyor. Dursun burada. Yağ pompa süzgecinin zincirini değişeceğiz. Yağ pompasının. Fabrika incecik silikon çekmiş abi. Çok fazla çekmeye gerek yok ki zaten. Şu olaya kızıyorum. Bir zincir için motor ne kadar dağılıyor görüyor musunuz? Opel Astra J kasalar, Insignia 1.6, 136, 163 beygir motorlar. Yani böyle bir şey olamaz ya. Her yer dağılıyor yani.
Az kaldır pompayı. Tamam. Insignia, Opel Astra J 1.6 dizel araçların arkadaşlar şurada pim deliği var. Aparatı takıyoruz ve karşılıklı 1 ve 4 silindir yukarıdayken aparatımızı takıyoruz. Eksentriğimizi kilitledik. Şöyle göstereyim. Şu cıvatalar gevşek. Bunlar gevşek. Ayarımız burada. Ayarımız burada. Ve burada. Pompamızın gergi ve zinciri yeni. Ara dişlimiz yeni. Her şeyimiz yeni. Bunlar gevşek iken kitleme pimini çektik ve bunları sıkacağız. Sentemiz tamam. Zinciri taktıktan sonra motoru en az 2-3 tur çevirmek lazım. Çevirdikten sonra herhangi bir değme, siboplarda çakışma olmaması için marşa bastığınızda hata varsa mutlaka siboplar yamulur.
Çünkü nereye değdi? Şöyle çevireceğiz biraz daha. Ha.
Tornavida önce.
Yok, tornavidaya gerek yok. Kendi geçiyor abi. Kendi geçiyor. Getir cıvatalarını. Evet. Evet. Ha, tut cıvatalarını.
Minik tabanca. Bunun okuma. Bunu hazırla kardeşim.
Efendim.
Sonra sana 15 atarız.
Evet, denemen lazım. Tabii canım. Şimdi çalışıyorsan dersen yapacaksın tabii.
Doğru mu? Büyük bir ihtimal mazot çekmez.
Evet, aynen öyle.
Oto tamircisi olduğum halde ben zincirin önde olduğunu düşünürdüm bu arabaların ilk çıktığı zamanlarda. Sonra anladık ki zincir şanzımanla motorun arasında. Hani BMW'lerin motoru var ya, onun gibi. Arkadaşlar beşiğimizi taktık. Beşiğimizi taktık. Zincir bakımı yaptık ama bunun bir de önde kayış bakımı var arkadaşlar. İki tane gergi bilyası. Gördüğünüz üzere şarj kayışı. Devir daiminde hiçbir şey yok. Boşluk gram yok. Klima da yok. Şarj da yok. Kayışını ve bilyalarını da değiştiriyorum. Arkadaşlar 1.6 Opel Astra J kasa Insignia dizel aracın kayış takılma şekli. Taktık kayışımızı. Bastırdık. Pimimizi aldık. Bıraktık. Bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Motorumuzu yerine attık arkadaşlar. Yağ filtresi yenisi. Şu lastik devamlı değişmeli. Mutlaka dexos yağ olmalı. Hasan'ım bir gaz ver lan. Maşallah zincir sesi falan yok. Arkadaşlar bu arabaya dexos yağı koymazsanız